Merhaba millet, Fare Düşmanı'na hoş geldiniz ve e, gördüğünüz gibi artık kapatıyoruz. Gerçekten, gerçekten bu Fare Düşmanı kanalının son videosu. iki bin on birde, e, on yedi değil on dokuz Ağustos'ta başladığım bu maceranın artık sonuna gelmeye karar verdim. E, neden bıraktığımı zaten biliyorsunuz genel olarak. Yani en temel sebebi artık içimden gelmiyor. Yani soğumuşum, bitmiş, içimdeki şeyler ölmüş. Ee, YouTube'un geldiği son durumlardan falan dolayı büyük ölçüde. Bir, bir yandan da yani siz izleyicilerin de beklentisi farklı. Yani benim istediğim şey o oyun kültürü hakkında konuşmak falan, daha hani derin oyun muhabbeti. E, ama izleyicinin daha çok istediği şey geyik, challenge, vay efendim gol yedim şimdi de biber yiyorum falan gibi şeyler. O yüzden, e, <laughs> yani olmuyorsa olmuyor, zorlamamak lazım. Çok çok güzel günler geçirdim. Yani işte bu yola en başta aslında üç büyük kanal olarak hani baş koyduk diyebilirim. Böyle başından beri devam eden üç kanal vardı. Video oyun yani Batu ile Berk, Egan Zegan yani Sabri ve ben. Ee, hep beraber, e, Türkiye'ye hani YouTube'un ve hatta oyunculuğun, e, profesyonel bir eğlence mecrası olarak kullanılabileceğini bu videoların, insanların bundan para kazanabileceğini ve insanların bunu televizyondan daha fazla bile izleyebileceğini, e, göstermiş olduk bir yandan ve bu yüzden de bu tarihin parçası olduğum için yani ölene kadar gurur duyacağım. Benim asla unutamayacağım bir, e, anı olacak. İnanılmaz kitlelere hitap ettim. Yani tabii ki şimdi milyonluk kanallar falan var ama düşününce başta hiç öyle şeyler yoktu. İlk biz vardık. Hani en yüksek olan bizdik o zamanlar ve e, farkında değildik belki de ne yaptığımızın. Mesela ben ilk dört aydan sonra hatırlıyorum bir üç yüz aboneye teşekkür videosu çekmiştim. İşte sonbaharda, hatta kış gelmek üzereyken iki bin on birde. Düşünsenize şimdi yani üç yüz aboneye teşekkür videosu. Yani yine çeken olabilir tabii ki ama, e, pek garip geliyor. O nasıl büyümüşüz yani. Öte yandan şu da çok enteresan yani belki mesela şu an işte iki yüz bin abone küçümseniyor vesaire ama düşününce kaç kişi hayatında hani yani bin kişiye bile hitap edebiliyor ki? Her gün binlerce kişiye hitap eden insanlardan bahsediyoruz burada YouTuber olarak. O da çok enteresan bir şey. Yani Çok fantastik, çok sürreal. Normalde hayatını yaşarken insan böyle bir şey düşünmez. Hani ben normalde hayatını yaşarken işte eşinle, dostunla, okuldaki arkadaşınla, işteki arkadaşınla konuşursun. Metrobüste biriyle işte pardon yol verir misin dersin falan, budur yani kurduğun iletişim. Ama biz on binlerce belki insana hitap ettik. Şimdi yüz binlere diyorlar. O çok enteresan ve güzel bir duygu aslında. Bir yandan da çok büyük baskısı var işte, o baskı da yordu. Ama işte dediğim gibi YouTube çok benim hayatımda çok güzel bir şey oldu. Çok önemli bir yeri var. Ama artık oyun videosu çekmek istemiyorum. Gerçekten. Ee, yani aslında bir yanım tabii ki her zaman istiyor. O şu oyun oynarken şunu göstereyim, bunu anlatayım falan demek istiyor ama başladığım zaman o istek olmuyor. Yüklemeye bile isteğim kalmadı. İşte kaç haftadır yüklemiyorum. Var bilgisayarda oyun videosu. Sileceğim birazdan onları da. Ee, zaten işte izleyen de pek kalmadı. Çünkü hakikaten kalitesi çok düştü. Yani keyif almadan gerçekten hevesli izleme, çekmeyince kalitesi düşüyor. Geçenlerde bir videomu izledim. Eski Saints Row serisinden videoyu izledim. Ta işte Fare Düşmanı adını size açıklamadan bir hafta öncesi de hala Egeyle Minecraft oynuyoruz abiyken olan bir videoydu. Nasıl keyifli video, nasıl eğlenceli. İzlerken kendime eğlendim yani. Ee, o zamanlardaki enerjim <laughs> tamamen yok olmuş, ölmüşüm yani resmen. O yüzden zorlamanın anlamı yok. Ee, bu videoda da biraz teşekkür etmek istiyorum bazı kesimlere. Bir de bundan sonra ne olacak benim hayatımda onu söylemek, anlatmak istiyorum. Öncelikle e, sizlere en büyük teşekkür sizlere, izleyicilerime. Yani beni izlediniz yıllarca. Bazılarınız hani hala izliyor, bazılarınız çoktan bıraktı ama bu kadar fazla insana hitap edebilmek çok enteresan bir şey ve çok güzel bir duygu. O yüzden hepinize çok teşekkür ediyorum. Hala hani yolda görenler oluyor, internetten mesaj atanlar oluyor. İşte teşekkür ediyorlar, seni seviyoruz diyorlar. Senin videolarını izleyerek büyüdük diyorlar ve bu çok özel bir duygu. Yani insanların özellikle büyüme çağındayken onlara örnek olabilmek. İşte şey vardı mesela, hani ben diyordu tembeldim, ders çalışmazdım ama sen videolarında işte şimdi ben ders çalışacağım, size ders çalışın, ondan sonra video izleyin, ondan sonra oyun oynayın diyordum ve seni dinledim. Şimdi fen, fen lisesinde okuyorum diyen bir arkadaş vardı mesela geçen gün. Yani bundan daha büyük mutluluk bilmiyorum. Pek fazla aklıma gelmiyor, düşünemiyorum. Gerçekten çok özel bir duygu bu, çok özel bir mutluluk. Bunlara sahip olduğum için çok mutluyum.
Gönül isterdi ki hiç hani bu hevesim kaçmasaydı. Hep e, YouTube daha kaliteli kalsaydı, e, beklentiler daha kaliteli olsaydı ve e, daha da fazla kişiye bu şekilde hitap edebilseydim ve daha da fazla kişiyi büyütebilseydim belki çok daha güzel olurdu. Ama e, yetinmeyi bilmek lazım. Bu, bu sahip olduğum şeye sahip olamayan milyonlarca, milyarlarca insan var. O yüzden çok iyi biliyorum bu duygunun değerini ve hepinize minnettarım bu yüzden. Sizleri çok seviyorum. E, gidişim üzülenler olacaktır belki ama başka şekilde devam edeceğiz elbette. Onları da videonun ilerleyen dakikalarında konuşacağız. E, aileme tabii teşekkür etmek istiyorum. Onlar çok destek oldu bu süreçte. Yani ben okulu bırakacağım, okulu bırakıp işte web sitesi kuracağım kendime falan dediğimde bile tamam deyip web sitesine işte sponsor oldular falan. Hani annem beni işte ilk Gamescom'a yolladı. Yani bireysel olarak gittim arkadaşımla ama e, oradaki masrafımı annem karşıladı. Uçak biletimi babam aldı falan. Böyle bir e, yani sponsorsuz <laughs> gitmiştim. Aile sponsorluğunda gitmiştim ilk Gamescom'a ve çok güzel bir deneyimdi. E, bir de oraya yani kendi çabanda gitmek bambaşka ve giderken mesela uçaktan indik, işte Sinan abiyle karşılaştım. Sinan Akkol'la, işte Level'dan ve Oyun Gezer'den yıllar içinde tanıdığınız. Hani heyecanlandım dedim, işte ben de dedim Gamescom'a geldim falan, YouTuber'ım dedim. Ve işte hani pek genelde YouTube izlemiyormuş ama benim kanalımı söyleyince çok sevindi. Gözleri parladı böyle. Çok beğenerek takip ediyorum falan dedi ve o da bana çok büyük bir hani hem mutluluk hem de gaz vermişti. Öte yandan tabii yazılarını okuyarak büyüdüğünüz insanlarla hani aynı mesleği yaparak öyle bir yere gitmek de çok güzel bir şey. O yüzden yani Sinan abiye de buradan teşekkür etmiş olayım tabii ki. Bana orada güzel sözleriyle çok destek olmuş oldu belki farkında bile olmadan. Ee, YouTube'daki arkadaşlarıma tabii ki çok teşekkür etmem lazım. Mesela işte ilk saydıklarım Batu, Berk, Sabri, onların yeri çok büyüktür bende. Çok önemli, değerli yerleri vardır. Çok sevdiğim insanlar. Ee, iyi ki de tanımışım onları yani. Tabii diğerleri sevmediğim insanlar diye değil yani hepsini seviyorum hemen hemen hemen. İşte Azelza Alp var biliyorsunuz. Yeşil Dev Alp var. Ama tabii yani Yeşil Dev'le hani daha videoları çekmeye yeni başlamışken tanıştık ve o daha video çekmiyordu o sırada. Sadece biz beraber Minecraft serverında bir şeyler yapıyorduk falan. Daha sonra o da videolara başladı. E, Azelza'ya gelecek olursak Multiplayer Live'da yayın partnerimdi. Yani İşte Multiplayer'ın tatlıları şekerleri olarak orada <laughs> yayın yapıyorduk. O da çok güzel bir deneyimdi. Jahrein var tabii. O da yine ilk seneden, benim bulunduğum ilk seneden bu işin içine girenlerden biri olarak yanımda da hani oldu. İlk, özellikle ilk yılımda bayağı bir hani beraber vakit geçirdik. Çok da e, değerli bir insan tabii ki. E, Şefik var, Gamer Rocco. Çocukken yazılarını okurdum. Sonra büyüdükten sonra onunla hani arkadaş olmak, beraber yayınlar yapmak falan çok enteresan yine ve çok güzel bir deneyimdi. Başka yani kesin unuttuğum birileri olacak. Beril var. Bence YouTube'un en harika yüzlerinden biri. En değerli insanlarından biri. Ee, o da neşesiyle bile sadece katkısı oluyor her zaman. Tuna var yani Pinti Panda. Onu zaten fazla söze gerek yok yani onun hakkında. Ee, yani illaki unuttuğum insanlar vardır. Ee, mesela yani yıllardır görüşmüyorum biliyorsunuz ve artık açık konuşayım. Bendeki bütün hani duyduğum bütün saygıyı kaybetmesine rağmen emeğe saygım sonsuz. O yüzden e, ilk senemde çok büyük emeği geçen, bana çok yardım eden Servet Keri'ye de teşekkürü borç bilirim yani. Sonuçta sonradan olanlar tamam belki bir şeyler oldu ama e, başlangıçta bana çok yardım etti, çok destek oldu. Üzerimde emeği çok büyüktür. O yüzden teşekkür etmemek e, haksızlık olur, ayıp olur. Onu da es geçmeyeceğim. Başka kimler vardı diyeceğim. Yani kesinlikle aklıma gelmeyen bir sürü insan var şu anda. Ama e, yani YouTuber olarak da aklıma gelmeyen bir sürü insan var ama yani sevildiklerini biliyordu diye düşünüyorum ben şahsen. Çünkü zaten düzenli olarak konuşuyoruz sevdiğim YouTuber'larla. E, umarım ya kesin unuttuğum birileri var ama işte benim zaten hafızam kötü biliyorsunuz, beni tanıyorsunuz artık. O yüzden o kadar da şey yapmayacağım. Olduğu kadar yani. E, Mertan Yalçın'a ve Dünya Yıldızı'na teşekkür etmek istiyorum Multiplayer'dan. Çünkü bu işin çok istediğim hani iş tarafına girmeme yardımcı oldular. E, I G N Türkiye'ye beni aldılar. Daha sonra Multiplayer'da devam ettim. E, beraber onlarla fuarlara katıldık, etkinlikler yaptık, televizyon programı falan. O kadar güzel günlerdi ki yani gerçekten e, üzerimde onların emeği çok büyüktür. Çok değerli insanlar. E, Burçan Yalçın da aynı zamanda Mertan Yalçın'ın kardeşi ve I G N'de beraber çalıştık. Onun da bende emeği çok büyük. Onlara teşekkür etmek istiyorum. E, Serpil Öztürk'e bir de teşekkür etmek istiyorum tabii ki. E, o da yani Şu anda hala yazmakta olduğum Oyun Gezer'e e, yazmak konusunda hani bana ulaştı ve benim hayatımda aldığım en büyük onurlardan biriydi. E, o desteği bana inandığı için ona teşekkür ederim. Çok güzel bir şeydi bu. E, elbet var yine dediğim gibi unuttuğum insanlar ama artık daha fazla hatırlamaya kendimi kasamayacağım. Bundan sonra ne olacak? Bundan sonra arkadaşlar Berk'e özendim. Aslında bayağıdır aklımda olan bir şeydi ama Berk'in dün sonunda o videoyu koyduğunu gördükten sonra dedim ki ben, ben de yapacağım dedim yani. Ben de yapacağım. Ve e, yeni kanal açmaya karar verdim. Yani zaten olan aslında hesabım üzerinden e, devam edeceğim ayrı bir hesap üzerinden. Ne olacak? Orta tamamen kişisel bir kanal olacak. Kendimden bahsedeceğim. Kendime bir terapi niyetinde aslında anılarımı anlatacağım, düşüncelerimi, duygularımı anlatacağım. Bazen konu seçeceğiz, siz seçeceksiniz. O konulardan bahsedeceğim. Ne gelirse artık. Ama hani böyle video blog kanalı olacak, öyle söyleyeyim. Oyun videosu falan olmayacak. Ee, çok farklı türde videolar gelebilir orada ama yani çok farklı derken çok farklı konularda videolar gelebilir. Ama temel olarak ben pijamalarımla size bir şeyler anlatacağım. İçimi dökeceğim. İsteyen izleyecek, istemeyen izlemeyecek. Yani daha çok kendim için aslında yaptığım bir şey bu. O kanalın ilk videosunda göreceksiniz zaten. O kanalın adı direkt Ege Sağın. Aşağı linkini veririm. Ee, öte yandan e, onun da ilk videosu bu videonun ardından yüklenecek. O yüzden hemen oraya geçiş yapabilirsiniz. Ee, bir de bir de e, Curious Cat'ten veya Twitter'dan bana ulaşabilirsiniz. E, onlar da Ege Sagin etiketini kullanıyorum. Yani o şekilde bana ulaşabilirsiniz. Ege Sagin yazarsanız kullanıcı adı olarak bulursunuz beni ikisinde de. E, bu kadar galiba. Yani çok da bir şey demeye gerek yok aslında. Kapatıyoruz işte dükkanı. Bu kadarmış. Buraya kadarmış. Videoları silmeyeceğim. Eski videoları nostalji olsun diye izlemek istediğiniz zaman açıp izleyebilirsiniz. Bitirmediğim bütün seriler için özür dilerim ama seri yapmak pek bana göre bir şey değil zaten. Onu da yani çok geç fark etmiş oldum. Aslında çok istediğim bir şey ama hani oyunları bir anda oynayıp bitirmeyi seviyorum ve ona da ciğer dayanmıyor yani. on beş saat nasıl şey yapayım? Aralıksız video çekeyim. Öte yandan yükleme bile üşeniyor insan o kadar videoyu bir yandan da yani hani başka şeyler yükleyeyim artık diyor insan, sıkılanlar olabilir, o seriyi sevmeyen olabilir falan diye böyle çok benim gibi anksiyete bozukluğu yaşayan bir insan için mantıklı değildi. Her neyse. Buraya kadarmış. Tekrar çok teşekkür ederim bugüne kadar beni izlediğiniz için. Gerçekten en sonunda bu kararı içim rahat veriyorum. Daha önce hatırlarsanız bir buçuk sene belki video koymamıştım ama işte bitiriyorum da dememiştim. Bu sefer hakikaten gönül rahatlığıyla bitiriyorum. Tadında bırakmaya, <laughs> hatta tadım kaçmışken artık bırakmaya karar verdim. Çok sağ olun bugüne kadar beni izlediğiniz için. Son kez, en azından bu kanalda son kez. Kendinize iyi bakın ve elmasınız bol olsun.